Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kasino Kraliçesi. Bugün beş yüz T L'lik bir takipçi kasamız var. Şimdi otuz birden sonra atması gereken rakamlara yapıştırıyorum. Daha sonra sohbetime, muhabbetime devam edeceğim. Birazcık laf sokacağım. Şöyle sindire sindire. Ee, şimdi tek tek söylüyorum, otuz birden sonra atması gereken rakamlar otuz bir tekrar edebiliyor, bilginiz olsun. Ee, sohbet muhabbet kısmına gelirse e, benimle birlikte bu işi yapan farklı arkadaşlar var biliyorsunuz. Onlara lafım sözüm asla yok, bakın yani e, bana da laf edebilirler ama ne geldi? Güzelsin, otuz bir geldi. En azından kasa erimedi. Şöyle devam edeceğim. Daha sonra tekrardan şöyle iki katına çıkardım bahsi. Tekrar aynı aldım bahsi, tekrarlıyorum. Ee, neyse, kalkıp beni taklit ediyorlar. Ee, yapmanız gereken tek şu: oyununuzu oynayıp susmak. Ee, yani kendiniz olun birazcık, taklit etmenize gerek yok. Kalkıp orada benim kelimelerimi kullanıyorsunuz. Yani ilgi çekmek veya takipçi çekmek için bunları yapmanıza gerek yok ya. Ve de e, çok özür dilerim. Yapmacık konuşmanıza veya kelimelerinizi uzatmanıza gerek yok. Ya ayol falan gibisinden. Yani kızsanız da birazcık delikanlı olun. Bu arada on bir geldi. Ben susayım da birazcık teklerim konuşsun diyorum. Yani şunu söylüyorum, kadın olduğunuz için izlenmeyin biraz da e, oyununuz izlensin. Burada herkes oyun oynayabilir. Kadın, erkek, yaşlı, genç. Sonuçta burada siz kadınsınız diye izlenmiyorsunuz sadece. Kendi oyununuz ve sohbetiniz, muhabbetiniz izleniyor. Yani saçma salak hareketleri yapmayı bırakın. Çocuk olmayın. Takipçi çekmek için de böyle şeyler yapmanıza gerek yok. Ben nasıl sıfırdan başladıysam bu platforma, siz öyle devam etmenizi öneririm. Aksi takdirde e, şu anki sakinliğimi koruyacağımı söz veremem. Bilginiz olsun. Teşekkürler. E, oyunuma devam ediyorum arkadaşlar. on üç attı. Kötü oldu. Tam muhabbet ederken sayıları kaçırmam aşırı derecede kötü oluyor. Şimdi şöyle yapalım. on üçten sonra atması gereken rakamlar otuz bir, otuz üç, işte on, on bir, on üç. Tekrar yapabilir çünkü şu gördüğünüz sayılar aşırı derecede tekrar etmiş. Biraz katladım. Kasayı fazla etmek istemiyorum çünkü arkadaşımızın ihtiyacı varmış. Can Beyciğimizin. Ben de elimden geleni yapacağımı söyledim. Kesin kazanç sözü asla da vermiyorum, bilginiz olsun. Sonuçta kumar bu. Benim ilahi güçlerimde yok böyle. Bana sayı yağmıyor yukarıdan. Öyle yani. Instagram adresinde videonun üst kısmında ve açıklama kısmında yer alıyor. Bilginiz olsun. yirmi bir attı. Kötü oldu. Onun dışında eklemek istediklerimi burada hemen söyleyeyim. Daha sonra unutmayayım. Telegram kanalına hala katılmayan varsa katılsın. Sürekli orada duyuru yapıyorum. İşte Instagram kapanır. E, video atıyorum. Onun bildirimi size düşmez. Tekrardan size link atıyorum. Onun dışında eski hesabım maalesef ki maalesef kapandı. Tüm emeklerim çöpe gitti ama ben yığılmam, üzülmem. Tekrardan yaparım yani. Hiç problem değil benim için. Bu arada sigara yakacağım. Bir saniye, sinirlendim.
Abi bildirim geldi ya, kesin vurgun yapacağım bak şimdi bak. Ne kedim miyavlıyor, yirmi dörtte varız. Ay bildirim üstüne. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Güzel. Ee, hem bildirim hem kedimin miyavlası, miyavlaması. Ee, çok heyecanlandığım zaman kekemelemeye falan filan başlıyorum, kusura bakmayın. Ee, Zero bölgesine abandım. Zero bölgesi bekliyorum şu anda. Şu bildirim sesine aşığım ama ya. Bir ses geldi. Ben de yapmacık yapmacık konuşmayayım. Ondan sonra çok itici oluyor. Lafımı da sokar öyle giderim. Neyse, e, gırgır şamata bir yana oyun şu anda çok güzel almaya başladı. Allah'ım bir ses geldi diyor ama şu an ne kazanacağım bakın inan bilmiyorum. Artık tek mi atacağım sayılara hiç bilmiyorum. Şimdi e, gelmesi gereken rakamlara şöyle bir basıyorum. Tek atmam gereken rakam yirmi dört olacak. Çünkü yirmi dört tekrar yapabiliyor bu ara. Masa düzenine çok iyi bakıyorum işte hakimim. Bazen kasaları bir saat beklettiğim oluyor, iki saat beklettiğim oluyor. Kendim işim değil, sizin iyiliğiniz için üç attı. Çok kötü oldu ya. Kasa eriyor. Şöyle üçe tekrar bir basalım. Yani sayılar birbirini tekrar edebiliyor çoğunlukla. Yani sizin de kasanız eridiyse şayet şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Masa düzenine ne atması gerektiğini iyice takip etmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir alt çevreyi alalım. Şöyle kasayı yüz liraya sabitleyeceğim. Abi umarım gelir ya. Gelmezse çok kötü olur. İyice üzülürüm. Ya şu el gelmezse beklediğim tek bir rakam var. Ona yükleneceğim. Şayet gelmezse diyorum. Ulan yapma bana bunu be. yirmi iki attı. Şimdi e, kasayı tek bir sayıya basacağım. E, güvendiğim bir sayı olduğu için sonra bana şey demeyin işte sen nasıl kasayı basarsın. Zaten kasa erimiş durumda arkadaşlar şu anda. bin liraya kadar çıktım. Yani tek kurtuluş yolu şu beklediğim sayı. Şayet gelirse e, güzel olur. Gelmezse kayıp videosu olarak paylaşırım. Çünkü kayıplarımı da atıyorum. Bilginiz olsun. İşte öyle kalleş falan değilim. Üstünüze alma, almasın kimse yani. Belirli kişiler var burada. Adamlar sanal bakiyeyle şov yapıyor. yirmi bin lira koyuyorlar ortaya. seksen lira yaptım. Oh, büyük kazanç. Mükemmelsin be. Bu kadarsın ya. Ya işte bu kadar ya abi. Ben size demedim mi? Ya işte çok iyi olmadı mı derken çok iyi oldu canım. Efsanesin sen be. Aga ya. Bir sigara yakılmaz mı bunun üstüne? Keyif sigarası yakacağım. Şimdi zero bölgesini aldım. Çok iyi oldu be. Üf üf. Güzel. Şimdi zero bölgesi gelirse bir de yedide varız. Güzelsin. Şimdi kasayı dört bin liraya sabitleyeceğim.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Daha sonrasında oynamayı düşünmüyorum. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok dediğim gibi. Kasa uçtu be. Üf. Takipçimize buradan güzel haberler vermeye gideceğim. Teletubbies gibi. Belki hikayelerde gören vardır. Koşa koşa haber vermeye gidiyorum. Bu arada Instagram adreslerim yani iki tane olabilir. Bilginiz olsun. Açıklama kısmında bırakırım. Telegram kanalına hala abone olmadıysanız, katılmadıysanız katılın. Tüm duyurularımı, bildirimi oradan yapıyorum. Fake hesaplara itibar etmeyin. Gerekirse ses isteyin. Üşenmeyip atarım. Bu arada büyük ihtimalle gelmeyecek düşünüyorum.
Aynen gelmedi. Neyse arkadaşlar, e, büyük vurgunla ben buradan ufaktan kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Taklitlerden kaçınmanız dileğiyle kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.